Bek oynuyor bakalım.
Şimdi hücumdayız.
Gol gelir mi?
Galatasaray'ımız atakta. Sol tarafa doğru bir pas. Ceza sahasındayız.
Müthiş bir pas. Gol gelir mi?
Eren çevirdi. Gol şansı Osimhen, dönen top.
Gol. Oh.
Sonrasında Torreira.
Torreira'yı şimdi söylüyorduk, gol oldu.
Lucas Torreira dedik, golünü attı.
<laughs> Gene attı.
Son haftaların golcüsü, o da kariyer rekoru yolunda ilerliyor.
İnanılmaz.
Lucas Torreira dakika 9. Erken gelen bir gol. Osimhen de kariyer rekorunu kırmaya çok yaklaştı pozisyonda.
Çok yaklaştı. Neredeyse o atıyordu.
Kaleciden dönen top, Torreira yine takipçiliğini konuşturdu.
Bir daha izleyelim.
Bakalım Eren burada kendini unutturdu. Ceza sahasına girdi.
Çok güzel pas.
Çevirdi. Osimhen'den dönen top. İki oyuncu öyle bakmış Sivassporlu oyuncu.
Gerçekten müthiş bir atak bu.
Yunus'tan muhteşem bir pas ceza sahasına. Eren çeviriyor. Osimhen kaleciden döndü. Torreira tamamlıyor.
Gol daha bulursak.
Seyirciler şimdi ceza sahasına gönderdik.
Güzel.
Seken top. Bir şut.
Harika.
Top direkten döndü.
Gol. Osimhen attı. Osimhen attı.
Osimhen! Dakika 15.
Rekoru kırdı.
Ve rekoru kırıyor. Kariyer rekorunu kırıyor.
Tebrikler Osimhen.
Victor Osimhen. Bravo. Sivas çöktü.
Sivas çöktü, evet. Az önce 2'yi bulursa farka gidebilir dedik, evet.
Dedik Yeliz Hanım. Evet.
Goller çok güzel bir zamanda geldi.
Gol geldi.
Osimhen'i kendi kariyer rekorunu kırdı.
Evet. Ceza sahasına topu gönderdik.
Elini kaldırmıştı. Top
Morata'dan sekti. Offside yok. Eren vurdu. Top direkten döndü Osimhen.
Osimhen offside'de değil zaten. Bir daha bakalım.
Eren de golle burun buruna geldi.
Neredeyse atıyormuş. Top direkten dönmüş.
Osimhen bu kez takipçiliğini konuştu. Doğru top boşta kaldı.
Hadi kapalım. Hadi kapalım.
Barış, Barış vurdu, top ağlara gidiyor.
Bir şut. Gol. Harika bir gol. Harika. 3 oldu.
Barış Alper Yılmaz dakika 21. 21 dakikada 3 gol.
3 gol. Harika oldu.
Barış Alper Yılmaz cezası sona ermişti. Barış da golünü atıyor.
Çok mutlu. Ha, o gol.
Osimhen! Victor Osimhen ikinci golünü de atıyor.
4-0.
Faulü kazandırdı takımımıza Victor Osimhen. Dakika 31.
4-0 oldu. İlk yarıdan daha 4-0. Müthiş.
Rekor daha da gelişiyor. Bu sezon 33 gol.
Alican yani bu şekilde giderse belki
Hat-trick yapanlar büyük bir umutla bekliyor şu an Osimhen'i.
bu maç Galatasaray'ın herhalde en gollü maçlarından biri olabilir.
Daha maçta önümüzde uzun bir süre var. Şalay topun başındaydı.
Harika bir orta kesti be.
Serbest vuruşu kullandı.
Offside yok.
Offside yok. Osimhen'i topla buluşturdu. Ve Osimhen'i boşta bırakırsanız o da golünü atar.
Bomboş pozisyon. Kaleci ters köşe vardık.
Uzaklaştırdık ama top yine Sivaslı oyuncularda. Ortaya döndüler ceza sahası yayı üzerine. Manay topla buluştu. Manay geçti, şutunu çekti, top ağlara gitti.
Gol o. Evet.
Barış'ı geçti Manay. Onun vuruşunda top ağlara gitti.
4-1.
Dakika 33.
Tam şunu diyecektim. 4-0 oldu ama Sivasspor'un oyununda hiçbir değişiklik olmadı. Oyun disiplininden hiç kopmadı diyecektim şu ataktan sonra. Nitekim gol de geldi Sivasspor.
Manay boş kalmış biraz.
Boş kaldı. Arkadan boş kaldı.
Offside olabilir mi acaba?
Bir daha bakalım.
Ayak sanki önde gibi.
Bir daha bakalım. Muslera'nın bacak arasından geçmiş top.
Vücudunu daha iyi koyabilirdi orada aslında Barış. Hani önüne geçip.
Aslında Barış ona hiçbir zaman izin vermezdi ama bırakmış.
Hani ceza sahası içinde olduğu için çok hani dokunmak istememiş sanırım.
Evet. Aslında Muslera neredeyse çıkarıyormuş. Neredeyse çıkarıyormuş. Bacağına hafiften çarpmış. Biraz daha hızlı kapatabilseymiş bacak arası.
Hani offside olabilir mi diye bekliyorum. Ayak önde mi?
Offside durumunu bir göstermiyorlar ama bakalım bir daha gösterseler.
Topla buluştuğunda.
Niye şunu offside pozisyonu bir daha göstermiyorlar anlamıyorum. Arka arkaya diğer pozisyonları gösteriyorlar ama yukarıdan pilot kameradan sadece bir kez gördük değil mi? Bir kez.
Bekliyoruz bakalım karar ne olacak?
Sen ne gördün? Ben tam göremedim orasını. Bacak.
Gol kararı geldi. Ben hani ayağı bir adım sanki öndeymiş gibi.